Çayınızı getirdim.
Çok sağ ol. Özlemişim.
Ben de.
Şey yani.
Demlemeyi.
Çık dışarı.
Nasıl?
Ya da dışarı çık. İkisinden biri yani.
Anlamadım.
Ha şey ya bu slogan. Slogan. Şöyle göstereyim. Şu çalıştığımız firma var ya hani doğa sporlarıyla ilgilenen Kompes Sport. Onun için böyle slogan çalışıyoruz da. Dışarı çık falan işte. Çık dışarı falan gibisinden. Nasıl sence?
Dışarı çık. Altına da defol git yazın. Yani yapmadığınız şey değil.
Ha, sen şey... Sarkastiyim diyorsun. Lafımı esirgemem, acımadan sokarım diyorsun yani. Anladım. Okey, okey. Yalnız bu bir iş. Biz hani buna daha böyle bir duygularımızı karıştırmadan yanaşırsak, objektif olabilirsek, o şekilde ilerlersek daha sağlıklı olacak her şey.
Objektif.
Evet.
Yani ben objektif yaklaşmaya kalksam panodaki kağıdı alır yırtarım yani. Ben hiç beğenmedim.
Pardon da sebep?
Saçma yani dışarı çık ne ya? Yani negatif. Oldu olacak seninle konuşmak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Ne bileyim senin söylediklerini ciddiye almıyorum falan deyin. Beğenmedim.
Sanem şimdi şu şöyle, bu daha çok hani doğada kal gibisinden.
Doğada kal. Doğada kalsa doğada kal deyin o zaman Can Bey. Yani doğaya gelin deyin. Ne bileyim piknik yapalım deyin. Ne söylemek istiyorsanız insanlara direkt olarak söyleyin. Yani böyle duvarlar koymayın insanlarla aranızda lütfen. Yani bir insanın kendisi açıklamasına izin verin. Önyargılı olmayın. Bir insan hata yaptıysa eğer neden hata yaptın acaba diye bir sorun bakalım.
Biz iş mi konuşuyoruz hala?
Hayır. Evet, karışık.
Sanem, sen bence bir dışarı çık şöyle bir oksijen al, temiz hava al. Tamam mı? Bol bol içine çek. Bugün çünkü büyük gün. Benim de sana çok ihtiyacım var.
İhtiyacınız mı var?
Toplantıda.
Dışarı çık gibi oldu bu da. <laughs> Ama çöp. Hiç beğenmedim. Macera yani.
Evet evet macera doğru ama kaykayla yani doğayı çok var.
Hop. Ben olayım, sen onu al. Birini ver bana. Ha? Hangisi? Sağ sol. Evet. Evet hangisi? <laughs> Vedalaş biriyle artık. Tamam. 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 Aldım tamam.
Buyurun, Can geldiler.
Hoş geldiniz, merhaba. Can Divit.
Merhaba. Bugün ajansımıza markamızı tanıtıp reklam kampanyamızın briefini vereceğiz. Sonra da heyecanla kreatif çalışmalarınızı bekleyeceğiz.
Bismillah lafa girdiniz öyle, bir soluklansaydınız. Buyurun geçelim. <laughs> Ben de en kısa sürede sunum yapacağım.
Hoş geldiniz.
Bir de halkla ilişkiler uzmanımız var ama o trafiğe takılmış.
Bekleriz, sıkıntı yok.
Kusura bakmayın geciktim.
Hiç önemli değil, biz daha başlamadık zaten.
Herkese merhaba. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Hiç beni görmüyorsun Gamze.
Can!
Yok artık, inanmıyorum ya. Gel, gel, gel buraya.
Nereden çıktın sen ya?
Gamze benim çok eski arkadaşım arkadaşlar.
Evet, o yüzden bu business kıvamından biraz çıkmış olduk. Kusura bakmayın.
Evet.
Evet, başlayabiliriz. Evet.
Sanem kalemi niye sıkıyorsun? Sanem. Sanem kilitlendin. Sanem kendine gel. Sanem. Kendine gel.
Kreatif çalışmanızın sonucunu en kısa zamanda görmek isteriz. Biliyorsunuz sizden başka dört ajans daha var. Süratle hepsini değerlendirip yeni sezona yeni ajansımıza girmek istiyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Şu an ajansımızın bütün gri hücreleri sizin için seferber olmuş durumda.
Harika. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Hop, seni bırakmam.
Ben buradayım.
Evet.
Tabii ki bırakmayacaksın yani. O kadar zaman sonra görüşüyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç değişmemişsin ha.
Vallahi sen bayağı bir değişmişsin. Ya olgunlaştıkça bir yakışıklı olmuşsun.
Çay içer misin?
Herhalde yani.
Odama geçelim o zaman, gel.
Ben yaparım çayı, ben yapayım.
Tamam, harika, süper.
Sanem ne yapıyorsun? Kahve mi işletiyorsun? Biraz cool ol.
Niye hep uzun bacak?
Asıl sen nerelerdesin kaçak? Ya bir kayboldun, bir daha bulamadım seni.
Heh, çaylarımız da geldi. Gel Sanem, gel. Gel gel.
Oh, tavşan kanı hem de.
Öyledir, öyledir.
Beni de çaya sen alıştırdın biliyorsun değil mi?
Hmm.
Hı hı.
Bir teşekkür bile yok artık.
E, kamplarda sabahlarken falan.
Aa evet, İran çayı içiyorduk değil mi seninle?
Hı hı.
Aynen, aynen.
Ama bakıyorum sen epey bir değişmişsin. Yani böyle kapalı ofis ortamları falan.
Bana diyene bak, topuklu ayakkabılar falanlı filanlı elbiseler.
Ya bırak şimdi. Nerede benim tanıdığım o Tarzan ruhlu Can Divit?
Aa, nerede benim o tanıdığım Amazon ruhlu Gamze, o neredeyse o da orada işte.
Ee Bambi anlat bakalım, kamp yapıyor musun hala karavanla falan?
Ya Bambi deme artık ya. Öyle ceylan gibi dağlarda sektiğim günler geride kaldı. Karavanı da sattım.
Hmm.
E zaten en son seninle bir kaçamak yapmıştık. O da sondu. Ya ne günlerdi be Can. Ben bir daha o kadar güzel bir kamp yaşamadım biliyor musun? Ama yani bir daha yapalım dersen ayarlayabilirim aslında. Arkadaşlar falan var.
Çok yaşa, çok yaşa. İyi yaşa, iyi yaşa, sağlıklı yaşa. Sen bıraksan mı o toz işlerini falan filan ha? Çıkabilirsin istersen yani.
Çok, çok toz olmuş.
Ya Sanem şimdi ben bilirim senin polen alerjin tuttu. Ha? Hapşırdın mı bir kere habire hapşıracaksın. Önünü alamayacağız, bunun önüne geçemeyeceğiz. Sen bırak, hiç yorma kendini. Zaten içeride sana ihtiyaçları vardır. Aranan elemansın malum.
Beni çok iyi tanır.
Öyle bel, beline de zaten bir şeyler olacak. Kalk bence. Hah.
E tamam.
Tamam.
Ben buralardayım.
Okey, okey. Biz zaten bir tur daha çay alırız.
Tamam.
Sen uğra.
Dokunur. Dokunmasın size. Yani anladığım kadarıyla çok fazla çay içiyorsunuz. Ben başka bir şey vereyim size. Ne vereyim?
Tamam bakacağız işte, çaydı, suydu, kahveydi. Ben ses edeceğim sana, el edeceğim yani.
Pekala. O zaman ben buralardayım. Ee, bir göz devirme kadar uzaktayım.
Devireceğim ya göz devireceğim ya bir şeyler devireceğim. Bakacağım yani.
Belki de çok yakındayım.
Biraz değişik bir arkadaş galiba.
Çok, çok. Bayağı bayağı değişik. Ha yok, hiç iş konuşmadık.
Nasıl konuşmadınız ya? O kadar saat ne konuştunuz o zaman?
Ya işte öyle eskilerden konu açılınca sıra gelmedi, kısmet olmadı. Gamze benim çok eski arkadaşım. Bayağı eski, bayağı bayağı, bayağı eski yani öyleli.
Ya. Anladım, okey. Ee, bende iki adet konser bileti var ve bayılacağını düşünüyorum.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Gider miyiz?
Buna gidilmez mi be? Buna gidilmez mi be? Ben bu gruba bayılıyorum biliyorsun.
Biliyorum tabii ki. Organizasyonu yapan firmada çok yakın bir arkadaşım çalışıyor. Öyle aldım biletleri.
Sen var ya süpersin, gel. Gel.
Sensin süper.
Az bunlar sende kalsın. Bunlar sende kalsın. Bunlar çok değerli, kaybolur çünkü.
Tamam ha Can, ekip seni bekliyordu.
Hı.
Çalışmalarını gösterecekler de.
Öyle mi? Tamam bakalım.
Pardon, affedersiniz, geçebilir miyim ben?
Lütfen Deren Hanım.
Abi bir dakika ben alayım onu.
Metin bu ne?
Bir dakika ben alayım onu.
Metin bir saniye, bu ne? Sen anneme ne gönderiyorsun?
Abi lütfen.
Ya al belgeler senin olsun ya. Metin al gönder anneme Metin.
Can söyleyecektim sana diyorum abi, söyleyecektim.
Metin sence belgeler mi sorun? Buradaki sorun sence belgeler mi? He Metin? He? Metin beni tanıyorsun. Gayet iyi tanıyorsun. Benim gizli kapaklı işlerden ne kadar nefret ettiğimi gayet iyi biliyorsun. Kusura bakma Metin. Artık şirketin avukatlığını yapamazsın. Prensip meselesi. Oo Sanem Hanım siz hala burada mısınız? Çıkmamış mıydınız?
Çıkmadım. Çıkamadım. Yani Bambi Gamze o kadar çok çay içti ki borçlarını toplamaktan helak oldum. Buradan da kıraathaneye falan gitmiştir.
Sen mi sevmedin sanki, ısınamadın.
Ben mi? Yo, niye sevmeyeyim? Sevilmeyecek insan mı Bambi? Yani bir de sizin sevginizden bize fırsat kalmıyor.
Ne yapıyorsun Sanem?
Hıncımı alamadım da biraz daha inip çıkalım. Bambi'yi konuşalım biraz.
Sanem, şimdi normalde sana açıklama yapmak zorunda değilim ama sırf bunalıma girme diye, tamam mı? Küçük bir bilgiyi sana tekrar hatırlatayım. Gamze benim çok eski arkadaşım.
Yo, onu anladık zaten. Bayağı eski arkadaşınız. Kamplar, karavanlar, mağaralar. Eski.
Hayır sen neye sinirlendin ki şu an? Neye takıldın? Niye caz yapıyorsun yani? Ha? Ya bir mevzuyu netleştirebilirsek ben de ona göre bilinçli sinirleneceğim eğer sinirleneceksem.
Yo, siz hiç sinirlenmeyin. Siz hep böyle yakışıklı kalın. Kadınlar da koşsun peşinizden.
Sanem şuna basıp basıp durma ya. Benim gitmem lazım ya. Benim konsere yetişeceğim.
Oo, konserler, monserler. Hazır flört var, kaçırmayın tabii.
Ne flörtü ya? Ne? Ne flörtü? Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki, siz bana demiştiniz ya, ben hayatım boyunca hiçbir kadına böyle açılmadım diye. O yalanmış.
Sanem benim yaramı kaşıma istersen.
Yalan mı?
Yalan. Buz gibi yalan. Bayağı yalan yani. Sen ta o gün Luna Park'ta Emre'ye demedin mi ben bu adamdan ayrılacağım diye? Bu kulaklar yanlış mı işitti?
Konumuz bu mu şu anda?
Tam da bu. Tam da bu hanımefendi. Tam da bu.
Yanınızda hangi kadın görsem benden daha iyi tanıyor sizi.
Sen şey yapmaktan beni fırsat bul.
Ne yapma şey yapmaktan?
İşte arkamdan iş çevirmekten beni fırsat bulup tanıyamamış olabilir misin acaba? Sen bir düşün istersen bunu.
Ben sizin arkanızdan iş çevirmedim. Sizin kardeşiniz çevirdi o işleri. Ya benim açıklamama izin vermiyorsunuz ki. Gözlerimin içine bile bakmıyorsunuz.
Bakmıyorum. Evet bakmıyorum Sanem. Bakamıyorum çünkü. İçim titriyor sana bakarken. Anlıyor musun? Tuz buz oluyor benim bütün iradem. Tamam mı? Oldu mu?
Aa, ne oldu şimdi? Ne oluyor?
Ne, ne oluyor? Bozuldu işte. Yani kaldık tamam.
Kaldık mı?
Evet öyle bir şey oldu bilmiyorum.
Bozuldu mu?
Evet ara kattayız şu an kaldık.
Nasıl ya? Korkmalı mıyım ben şu anda?
Ne bileyim keyfine bak kork istersen.
Kimse yok mu?
Ya o ne biçim soru bir kere? Soru yanlış, hatalı bir soru.
Niye yanlış, hatalı soru?
Ya kimse yok mu ne yani? Kimse yoksa sana yokum diye mi bağıracak? Arakattan sana yok mu diyecek? Ne diyecek yani?
Ay sizin bu azminiz ne olacak peki? Kimse var mı o zaman?
Tamam bağırma, bağırma kulağımın dibinde bağırma benim daha bağırma.
İmdat! Kaldık burada.
Tamam çözeceğiz, dur.
İmdat!
Panikleme, dur.
Basın bari, basın, tuşa basın.
Tamam sakin, bir sakin olur musun? Bir sakin ol ya. Allah Allah, tamam asansör yani.
Dayı gerçekten daraldım. Burada nefes alamıyorum.
Çıtırdan, çıtırdan evet. Ama bu asansörler bozulsa da havalandırma sistemleri çalışır yani merak etme.
Asla bozulmaz demiyor da.
Öyle vakti zamanında medeni insanlar gibi paşa paşa çıkıp gitseydim buradan kibarca, şimdi bu hallerde olmayacaktık, bu hallere düşmeyecektik yani.
Ben gayet medeni bir insanım. Medeni olmayan sizsiniz. Yani karşınızdakinin söylediklerini bile dinlemiyorsunuz.
Sanemciğim bir susarsan, az laf çok iş lütfen.
Hemen dön tabii telefona.
Şarjı bitti telefonun ya.
Benim telefonum da çekmiyor. Yok. Aa, bu o kapaklardan mı yoksa? Oluyor ya hani. Ne bileyim işte silahlı adamlar falan kapağı kaldırıyorlar, buradan çıkıyorlar, adamları öldürüyorlar. Gerekiyorsa da asansöre atıyorlar cesetleri.
Şş. Oluyor mu öyle?
Ya nasıl bilmiyorsunuz? Belki bu kapak da açılır.
Ya niye açalım? Sen o kapağı aç, bana kapak olsun. Ya o, açsan da bizlik bir şey yoktur zaten.
Nasıl açacaksın sen o kapağı? Açsan ne yapacaksın? Sırf altta kalmamak için konuşuyorsun Sanem, bravo. Saçma sapan hareketler yapma.
Sen sussana.
Nasıl anlatacaksın adama?
Sanem, iyi misin? Ne oldu?
Ha?
Aa, yani bu kapağı açmamız gerekiyor.
Cevap ver bakalım.
Eğer beni kaldırırsan ben o kapağı açarım.
Yok artık.
Ha, evet. Taktın yani kafaya onu. Açacaksın yani o kapağı, okey. Ee, ben o zaman seni kucağıma alayım. Kaldırayım. Ne oldu?
Hadi hadi, sen de az manyak değilsin.
Şöyle belini.
Ay huylanıyorum, huylanıyorum, huylanıyorum.
Ne oldu? Huylanıyorsun. Huylanıyorsun.
Evet, evet Can, Can Bey, Can Bey yapmayın.
Sen gıdıklanıyorsun. Yok iyiymiş.
Ne olur yapmayın.
İyiymiş. Tamam.
Ne olur ben de gıdıklarım.
Bende bir şey yok canım sen.
Yapmayın.
Tamam bıraktım tamam. Sululuk hiç. Tamam, tamam bıraktım tamam.
Ay yapmayın ne olur.
Sululuğa hiç gerek yok. Tamam bıraktım. Ciddi olalım biraz. Ee, o zaman ben seni omzuma almak suretiyle kaldırayım.
Tamam öyle yapalım. Öyle yapalım.
Ne yapıyorsun? Ha, telefon koyuyorsun. Çekiyorum.
Tamam.
Tamam. Yavaş bin ama. Tamam. Hadi miyiz? Gel. Tutundum. Bin. At önce sağa. Gel. Sola at.
Taşıyabilecek misiniz?
Ya sen...
Can Bey, düşüyor gibi oldum.
Ne?
Ha, tamam, evet.
Tamam mısın? Yavaş. Naim Süleymanoğlu muyum be?
Hmm, bulama, bir saniye.
Ha. Ne yapıyorsun?
Açın, bir sabit durabilir misiniz?
Sabit duruyorum şu an.
Sallıyor.
Yükseleyim mi, alçalayım mı, ne yapayım?
Can Bey.
Nasıl daha rahatsın?
Aa, açtım.
Tamam dur. Tamam.
Açtım.
Tamam açtın.
Bir, bir saniye. Bir şey geliyor. Bir şey... Ay.
Ne geliyor?
Ne var orada bir şey?
Ay! Ay Can!
Tamam bana ver, bana ver.
Can Bey!
Tamam ver, ver. Bir şey var mı?
Oldu. Dur ama bir dakika kımıldamayın lütfen.
Duruyorum şu an.
Çıkış var mı buradan acaba? Bir tur dönün Can Bey, bir tur dönün.
Ne var orada?
Dönün.
Ne?
Bir daha dönün. Yok. Aa. Evet çıktım buralara. Başın göğe erdi. Yeter bir susun artık.
Ne diyorsun ya? Sen hem kendi kendine konuşmaya başladın ya. Deli deli hareketler.
Yok yok siz bir tam durun lütfen, tam durun.
Varsa vardır orada bir şey, yoksa yoktur yani. Söylesene.
Tamam diğer türlü dönün şimdi, diğer te- ters taraftan.
Sol sağ.
Soldan. Döndüm.
Var mı?
Can, Can Bey sabit durur musunuz?
Sabit duruyorum. Dayandım duvara zaten dayandım. Daha ne sabit? Ha şuraya bak, hale bak. Yani dedim sana, dinletemedim. Bekledin ki böyle çılgın aksiyonlar olsun. Amerikan filmlerindeki gibi böyle bir şeyler olsun ama realiteye hoş geldin işte. Al, buyur. Mahvettin orayı. Al, bu da eserin.
<laughs> Ne bileyim ya, filmlerde öyle oluyordu.
Filmlerde oluyordu o. Filmlerde oluyordu. O analog dönemdeydi yani, eski asansörlerde vardı o sistem. Yenilerinde o yok. Evet. Demek ki bütün gece buradayız. Artık sabah geldiklerinde durumu ayarlar.
Mesainin başlamasına kaç saat var?
Yeterince var.
Yapma ya. E, ne yapacağız peki o zamana kadar? Oyun mu oynasak acaba?
İşte sabaha kadar yapılacaklar arasında seçenekler sınırlı. Uyuyacağız mecburen.
Uyuyalım mı?
Hı.
Ben stresten uyuyamam ki. Hadi kalk. Ee, şey, e, uyumayalım. Ee, konuşalım biraz, sohbet edelim. Birbirimize çocukluk anılarımızdan bahsedelim. Ben mesela çocukken yatağımın altında bir kaplan yaşıyor sanırdım. Ya hatta sanmıyordum da. Yani o kadar inanıyordum ki yatağa böyle zıplayarak giriyordum. Bir de ayaklarımı sallandıramıyordum hiç.
Öyle kapar diye mi?
Ay evet. Çok korkuyordum. Senin var mı öyle bir anın?
Var, benim de bir takım hikayelerim var. Bir keresinde bahçe duvarına çıkmıştım, öyle bisikletle geçmiştim. İki metrelik bir duvarda aşağı yukarı.
Ne? Neden?
Bir arkadaşlarla iddiaya girmiştik gazozuna. Gazoz yeterli bir motivasyondu o zamanlar bizim için tabii.
Kazandın mı bari?
Affedersin herhalde, herhalde. Ama babam sonra cezayı yapıştırdı tabii, ben o gazozlarla evde cezamı çekmek zorunda kaldım. Şeker komasına giriyordum az kalsın.
Akıllanmamışsın belki. En iyi albümü ilk albümleriydi.
Asıl onların akustik albümleri vardı, efsaneydi o. Benim favorim o şahsen.
Aa, gerçi ben de C D'si olması lazım. Ben kaybettim herhalde onu ya.
Valla ben de sapasağlam duruyor, istersen vereyim sana.
Evet, ben ayağa kalkayım ya biraz. Birazcık ayakta durayım.
Sanem, ben sana bir özür borçluyum.
Ne özrü?
Ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun?
İşte ortaklık sözleşmesini, geçen geldiğinde o dosyanın içinde bir takım belgelerin olması gerektiğini ama bir şekilde olamadığını, işte doğum günü partisini, hediyeleri falan vesaire.
Bana öyle söylediler. Ben senin yaptığını...
Biliyorum, biliyorum sana.
Ben senin yaptığını düşündüm ve çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum, o kadar heyecanlandım ki. Beni affettiğini düşündüm. Biliyorum. Biliyorum çok zor ama umutlandım işte. Ve sana açıklamaya çalıştım bu durumu.
Biliyorum, biliyorum her şeyi biliyorum ben. Dinlemedim seni, inanmadım sana. Hata bende. İşte tamam, ağlama, ağlama, üzülme. Bu mevzuları kapatalım artık, tamam? Konuşmayalım bir daha. Geçmişte bırakalım her şeyi, olur mu?
Ben en çok ne istiyorum biliyor musun? Her şeye baştan başlamak. Yani her şeye baştan başlasak olmaz mı? Sen benim için çok değerlisin.